Arkadaşlar merhaba. Bugün ilk defa farklı bir oyun oynayacağız. Bugünkü sponsorumuz World of Warships. Eğer oyunu daha önce yüklemediyseniz ilk yükleyenlere özel boom kodu sayesinde iki tane gemi gelmiş olacak sizlere. Birincisi Emden, ikincisi ise Louis gemisi ve bunun yanı sıra iki buçuk milyon krediniz ve iki yüz dublonsunuz olacak ve yedi günlükle premium sahibi olacaksınız. Ben zaten videonun açıklama kısmına da linkini koyacağım. Merak edenler bakabilir ve oyun ücretsiz arkadaşlar. Şu an savaşa da başladık. Rakip gemilere biraz daha yaklaşmamız lazım şu an görüş alanımızın dışında. Umarım bizim takımdaki oyuncular da iyidir çünkü ben bilgisayar oyunlarında kötüyüm. Eğer izleyenlerden bu oyunda pro falan varsa çok da kulağımı çınlatmasın, elimden geleni yapacağım. Şu an gittikçe yakınlaşıyoruz. Herhalde ama hala görüşümüzün dışında. Yan gemilerle bizle birlikte gidiyor. Oyunda dediğim gibi ücretsiz olduğu için birlikte oynayabiliriz. Oynayanlardan varsa zaten yorumlara yazabilir, oradan görürüm ben. Şu an bizim takım arkadaşları da biraz daha ileride gidiyor bizden. Neyse, hemen biz ölmeyelim bari, korusunlar. Sağ tarafta bir gemi var. Sol tarafa da bayağı bir yaklaşmışız. Şöyle hangisi daha yakın bir bakalım. Buradan vurabiliriz sanki. Vurmaya başlayalım. Ne kadar tutturacağız bir görelim. Bir iki tanesi uzağa gitti şu an. Bir de bir sürü kişi sıktığı için hangisi bizimki tam göremedim. Şöyle biraz daha yakına doğru atalım. Orası bayağı bir karıştı. Biz de gidersek herhalde bizi de patlatırlar. Bu gemi de neredeyse patlayacak. Şöyle bir iki tane sallayalım. Az bir canı kaldı zaten. Geri kalanı da bizim gemiler patlatır. Şunu bir indirmeye çalışalım. Koşu yoluna doğru sıkmaya çalışıyorum. Gemi hızlı hızlı giderken de vurmak biraz zor oluyor benim için. Şu gemiyi indirmeden peşini bırakmayalım. Zaten bizim geminin de canı yüksek. Patlatamaz bizi. Tekrar hedefe doğru sürükleyelim. Neredeyse patlatacağız. Bizden başka sıkan biri daha var. Duvara da toslamayalım şöyle. Patladı, patlayacak.
O sonunda patlattık. Şimdi kalan gemileri de patlatırsak takımca kazanacağız. Şu sol tarafta iki gemi daha var. Önünde kaya var. Şu an vuramıyoruz. Şu an bayağı bir yakından savaşıyoruz. Patlamasak bari. Ki canımız da şu an tamamen full. Rakip gemi de başka gemiye odaklanmış durumda. Biz fırsattan istifade vurmaya devam edelim. Çok az bir canı kaldı. Yine çarptık bir yere. Vurmaya o kadar odaklandım ki şu an. Patlattık ama bizim diğer arkadaşım şey oldu mu acaba? Çok yakında patladı. Buradan sağa çıkarsak herhalde <laughs> maçı kazanırız. Şu an bayağı bir açıktayız. İki gemi de yaklaştı. Sağ taraftan da bir gemi geliyor. Biraz geriye doğru gidelim biz. Yoksa ikisini de alamayız biz. İki tane gemi yan yana uzaklaşmaya çalışıyorum şu an. Bayağı da hasar yedik. Bu patlayacak gibi biz patlatalım. Bir de bize doğru yaklaşıyor bu enayi midir nedir? Canı da az. <laughs> Patlattık. Şu da kaçıyor. Şuna bir iki tane sallayalım biz. Belki tutar. Bu daha yakında. Bizim gemi de çok iyi. Dörtlü atıyor. Rakip gemilerin de canı çok az. Herhalde maçı kazanacağız gibi duruyor. Şu anda da öndeyiz. Biz biraz daha uzaktan vuralım. Canımız da çok azaldı. Buradan sallıyorum da vurmak çok zor. Yine birkaç tanesi gidiyor.
Buradan da indirirsek çok iyi olacak. Ama canı biraz daha var gözüküyordu onun. Arkaya doğru kaçtılar. Rakipler de kalabalık ama şu an ortalarına doğru gidiyoruz. Canımız da çok yok ama umarım patlamayız. Sağ taraftan da yaklaşıyor, ucunu gördük. Bize değil de öndeki gemiye sıkıyor şu an. Şu an indiririz. Bayağı bir yaklaştık zaten. Tam da savaşın ortasına girdik. Bu da yandı yanacak. Bırakmayalım. Şunları da indirirsek maç bizde zaten. Bizim diğer arkadaşlar çok uzaktan sıkıyor. Yakınlaştılar biraz. Ya da ben biraz yanlış oynuyorum. Patküt daldım ama. Şu da bir türlü inmedi. Şunu indirmemiz lazım. Biri daha gitti hocam. Çok sağlam vurduk. Arkadaki de gitti. Ortada bir tane kaldı. Ben bu görseli bir yerden hatırlıyorum. Hemen alırız şunu da. Bunu da indirdikten sonra pek bir şey kalmıyor. Bu arada oyunda da bayağı bir gemi var. on bir tane ülkenin toplam beş yüz tane tarihi gemisi var. Oyunun da stratejisini bilmediğim için patküt dalıyorum. Yine de bir iki tane vurabiliyoruz ama şöyle. Bu da neredeyse inecek. Şöyle koşu yoluna doğru vuralım.
Tamam, bu da gitti. Bu da sanırım rakiplerin son gemisi. Bunu da indirdikten sonra maçı kazanacağız. Bizim takım da bayağı bir sallıyor. Tek kaldı gemi. Son gemiyi de ortadan kaldırmış olduk. Böylelikle maçı kazandık. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.